Şurayı açacağız, şurayı açalım. Geri geri yanaşalım. Açalım. Abi burayı aç, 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 aç. Abi bendesin, öne, öne. Hayır, hayır, devam et, düz devam et, geri geri al. Düz devam et. İleri de.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konser esnasında fenalaşarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden ünlü sanatçı Volkan Konak'ın cenazesi memleketi Trabzon'un Maçka ilçesine getirildi. Konak'ın cenazesi cenaze namazının kılınacağı alana alkışlar eşliğinde getirilirken törene sanat camiasından isimler ve sanatçının sevenleri katıldı. Maçka ilçe merkezinde hazırlanan alanda kılınan cenaze namazına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve milletvekillerinin yanı sıra Konak'ın sanat camiasından dostları, sevenleri ve Maçka halkı da katıldı. Konak'ın cenazesi öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından ilçedeki Güney Mahallesi'ne getirildi. Cenazenin kılınacağı alanda mekanın cennet olsun Kuzey'in oğlu yazılı pankart asıldı.
Misiniz? Dünyalık hak ve hukukunuzu kendisine helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Cenab-ı hepinizden razı olsun. Lillahil Fatiha.
Zorundayız ki cenaze namazı burada kılınacak. Siz bu alanı boşaltmadığınız müddetçe burada beklemek zorunda kalacağız.
Hal hayatında merhumu nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi en güzel surette kabul ile makbul eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için üç ihlas, bir de Fatiha-i Şerif okuyor.
Yaklaşık üç ay önce memleketine gelerek babasının mezarını ziyaret ettiği öğrenilen Volkan Konak'ın babasının mezarında sabaha kadar şarkı söyleyerek ağladı ve eşi, ablası ve kuzeninin mezarlıktaki bir ceviz ağacının altına gömülmeye vasiyet ettiği ortaya çıktı.
Şuraya boşaltalım. Geri, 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 geri.